Efendim, telefonu getirdiler.
Sağ ol kızım. Tabii olayları ana hatlarıyla çözdüm. Belli ki Diyarbakır'da muhabbeti geliştirdiğin uzun kollu dostlar seni Savaş Doğan'a satmışlar.
Tam çözemediğiniz bir tarafları kalmış gibi. Yanlış mı anlıyorum?
Yo, haklısın. Çözemediğim nokta niye taşeron kullanmak istedikleri. Ellerin altında en az birimdekiler kadar becerikli bir sürü ekip var. Hadi görüş evinle, bir sesini duysunlar.
Teşekkür ederim.
Abim galiba. A-
Aç aç.
Efendim. Şükürler olsun. İyiyim abi.
Bunlar da geçecek Nazlı. Hepsi geçecek. Tabii. Tamam canım.
Benden selam söyle.
Gülçin selam söylüyor abi.
Aleykümselam. Sen de selam söyle. İkizler nasıl?
<laughs> İkisi de çok iyi abi. Ali yok abi. Evde değil, bilmiyorum. Nerede olduğundan haberim yok.
Beni merak etmeyin. Fırsat buldukça arayacağım.
Tamam abi, sen de. Sağ ol. Selam var.
Aleykümselam.
Niye kalktın?
Artık müsaadenizi isteyeyim.
Nereye gideceksin?
Belirli bir yer yok. Sık sık adres değiştiriyorum.
Bu gece burada kal, biraz dinlen.
Yo, sizin de başınıza dert açılmasını istemem.
Benim başıma kim dert açabilir? Yeter ki evimde sakladığım kişinin haklılığına inanayım.
Haklı olduğumdan kuşkunuz mu var?
O kadar haklısın ki fazla oluyorsun. Hele bir otur bakalım. Biraz daha koku alalım etraftan. Gazeteciler çekildi. Ama çevrenin tamamen boşaldığını sanmıyorum. Kaldı ki dışarıdakilerin hepsi de gazeteci değildir. Gelelim şu benim çözemediğim meseleye. Seni niçin Savaş Doğan'a sattılar?
Bilmiyorum. Ama Savaş Doğan beni öldürmek istemiyordu ki.
Öyleyse neden medyaya Miroğlu öldürüldü diye haberler uçurdu?
Her neyse. Savaş'ı vurdum.
O da orada mıydı?
Evet.
Allah Allah.
Niye şaşırdınız?
Yani Savaş Doğan bizzat operasyon yönetiyor, çatışmaya giriyor öyle mi? Vay be, birim nelere kadirmiş.
Demek ki beş milyar dolarlık devalüasyon vurgunundan kapacağı pay onu deliye çevirmiş.
Ne vurgunu?
Geçen sene Şubat'ta devalüasyon olacağını haber alıp döviz kapatan iş adamlarına takmış. <laughs> Savaş Efendi karların yarısını istiyor. Peki ama öldüğünden emin misin?
Ölmüş olması lazım.
Senin öldüğüne inanmamıştım. Onunkinden de şüpheliyim.